İkili Sıkıştırma programına hoş geldiniz. Bugün konuğumuz Ufuk Gürgen. Ufuk abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Selamlar, saygılar.
Mert sen de hoş geldin.
Hoş bulduk.
Abi programa konuk aldığımızda bizim bir ritüelimiz var. Geçen hafta da Ümit Türkoğlu'nu, Ümit abi konuk almıştık. Google'a adınızı yazıyoruz ve ne çıkar diye bakıyoruz. Ufuk Gürgen kimdir çıkıyor direkt abi. Ufuk Gürgen kimdir?
Kimdir? Ufuk Gürgen. 1977 doğumlu. Daha çok kim olduğum basketbol oynayınca biraz fark edilen biriyim. <laughs> 2091 yılında basketbola başladık.
Hı.
Tabii bunu 98'e kadar oynadıktan sonra bir ara verdim askerlikle ilgili. Daha sonra Ekrana başladım demiş miydim hatırlamıyorum. Sonra Samsunspor, ardından banvit, ardından bir Galatasaray'a gittim bir yıl. Sonra tekrar banvit, Konya Selçuk, TED Kolej, Olin Edirne, Acıbadem gibi takımlarda böyle iyi organizasyonlarda en son Teknik Üniversitede oynayarak basketbolu bıraktım.
Abi senin oynadığın dönemlerde sosyal medya neredeyse yokmuş. Ona rağmen Mert Koç seninle ilgili birkaç tweet'e ulaşmış.
Yoktu evet. Taşa yazmışlar değil mi Mert?
Abi.
<laughs>
<laughs> Aynen abi. <laughs> Kiril harfleriyle falan yazmışlar.
Sümerler'de, tabletlerde varmışız.
Okurken zorlandık. <laughs> Aynen. Abi şimdi baktık. En tabii Twitter'da sonuçta 2009 falan gibi bir şeyde herhalde aktif olmaya başladı. 2010'da atılmış abi seninle ilgili ilk tweet. Bu hafta abi kardeşleri öğrenme haftam gibi Ufuk Gürgen, Ahmet Gürgen'den sonra Efe ve Ege Aydan'ı öğrendim yazmış abi birisi. Sizi biliyormuş, Efe ve Ege Aydan'ı bilmiyormuş abi herif.
O ne ya?
<laughs> Düşün yani.
Ya neye vesile olmuşuz görüyor musun bak? <laughs> Bizim sayemizde Efe Aydan ve Ege Aydan biri Efe Aydan.
Hayırlara vesile olsun.
Doğa Yeni şu işi. Basketbolu Türkiye'de şey yapan idollerden biri, diğeri de Ege Aydan, o dizilerde oynuyor. Bu annesi de şey, bu kanallarda ni diye bağıran bir kadın vardı. Siz bilir misiniz bilmiyorum. <laughs> Böyle anlatabiliyorum.
<laughs>
Bende de öyle kalmış. <laughs>
<laughs> Yok ben bilmiyorum. <laughs> Ben bilmiyorum. Şimdi yani Mert gerçekten abi şimdi senin YouTube'daki 20 dakikalık görüntülerin var.
YouTube'da izlersin.
Basketbol oynadığın döneme ait. Biraz 360p ama inceledik, izledik Mert Koç'la. Analiz yaptık. Dedik ki oyun zekası yüksek. <laughs> Programlara da goy goyla girdik. Şu an moderatör sen oldun abi. <laughs> Yani sorun varsa alırız.
Estağfurullah.
<laughs>
Estağfurullah kardeşim, olur mu? Estağfurullah. Yok ya, oyun zekası o birazcık, keşke daha önce zeki olsaydım. Biraz atletken o zekaya sahip olsaydım çok daha verimli bir basketbol oynardım. Yani biliyorum, düşünmüyorum bunu.
Ya o zaman tabii şu atletik yeteneklerimizi falan kaybedince, atletizm olsun vesaire, refleksler yavaşlayınca tabii daha çok beyninle oynamak zorunda kalıyorsun. Ondan sonra ya da o zaman daha öğretici oluyor diyeyim ben. Etrafa daha görsel olarak daha şey yapıyor. Diğerleri biraz daha actionable oluyor. Smaç vuruyorsun bilmem ne. Seyircinin sevdiği, anlık reaksiyonlar verdiği hareketleri yapınca tabii daha şey kalıyor da tabii bunu birazcık daha basketbolu bilen, gördük, biraz daha anlayan kişilere daha yani içinden olan kişilere daha keyif veriyor tabii oynamamızı. Ben tabii o kadar iddialı oynadığımı iddia etmiyorum da yine de iyiydik be, fena değildik.
İddialı <laughs> oynamadım diyorsun.
<laughs>
<laughs> 40 yaşına kadar oynadın abi.
İddialı oynamadım işte, şey, şimdi reklam yapmayalım falan.
<laughs>
Yani şimdi iki program üst üste Ümit Türkoğlu da. Ümit abi de 40 yaşına kadar oynamış mıydı Mert?
Ümit abi de 38'e kadar oynadı değil mi abi?
Evet. Ufuk abi de biz burada işte gençler bizi izledi.
Evet, genç bıraktı o.
Gençler bizi izlediğinde sporculara örnek göstermeye çalışıyoruz. Hani Atiba Hutchinson gibi <laughs> 38-40'a kadar oynayanları.
Ya çok şükür ya.
Evet.
Ama yetmedi ya vallahi istediklerimi yapamadım. Ümit de eminim öyle yapamamıştır. Sonuçta bizim zamanımızda biraz daha koşullar farklıydı. Yani bize önümüzde bu tip bu kadar teknik bilgi, yani sporcu gelişimiyle atletizmle, atletizm bilgisi ve antrenman bilimi bu kadar gelişmemişti. Ondan da tabii kaynaklanıyor.
Abi tam bu noktada şimdi antrenörlük yapıyorsun.
Evet.
Sanırım yanlış bir bilgi almadıysam da Bandırma'da da bir kendi okulunu, spor okulunu açıyorsun diye.
Evet, basketbol okulu açmayı düşünüyoruz. Burada bir boşluk oluştu tabii. Banvit Teksut kapandıktan sonra.
Milli takımlarda da yardımcı antrenörsün. Abi senin oynadığın dönemle, sizin çıkış yaptığınız dönemle şu anki antrenman arasında ne fark var?
Yani çok fark var. Şu anda da şimdi şey yaparız tabii. Şimdi basketbol okulları da olduğu için işin içinde şimdi kulüpler birazcık daha şimdi ya şu kulüpler de bu işlere çok fazla şey yapmak istemiyorlar. Çünkü ya onun bir sürü sebepleri var da ben böyle hani şey yapmayayım, çok kurcalamayayım. Ondan sonra yani birazcık antrenörlere bir fazla yatırım yapmadığı için antrenörler de bu şekilde kendilerini bu tip alanlara daha çok atmaya başladı. Çünkü 3000 lira verip antrenöre ondan sonra 1 milyon dolarlık oyuncu çıkartmasını istiyorlar. Tabii şimdi bu da altyapı kulüplerinde de herkes hesap kitap biliyor yani. Şimdi ben orada 3000 liralık oyuncu çıkartıp 3000 lira 1 milyonluk iş yapacağım ama kendi basketbol okuluma kendim keşfedip, kendim yetiştirip kulüplere veririm. Aynı mantık baktığınız zaman. Benim için daha şey oluyor. Ben o kadar uğraşıyorum, emek veriyorum, o kadar organik plan yapıyorum, program yapıyorum, araştırıyorum. Bir yandan kendimi geliştiriyorum. Sonuçta elindeki malzeme iyi olduğu zaman sen de tabii ki daha çok geliştirmek ihtiyacı duyuyorsun kendini.
Ondan sonra yani o zamanlar tabii meydan boştu diyelim. Çok fazla kulüp yoktu.
Hı hı.
Altyapı vardı ama yani bu kadar antrenman bilgisi vesaire. İşte adam İngilizce öğretmeni gelmiş, canı sıkılmış, antrenör olmuş mesela. Anlatabiliyor muyum? Çok fazla da şey yok, antrenman bilgisiyle zıpla diyorlardı, zıplıyorduk durmadan. İşte mesela sakatlık yaşama sebeplerinden biri o. İşte her gün mesela gidip stadyumda koşturuyorlardı. Birazcık ego şey de var işte. Ne bileyim ya, bir sürü abuk subuk şeyler. Yani şimdi tabii kendim bireysel olarak yetiştirip geliştirebileceğin alanlar da var. Nedir bunlar? Seminerler oluyor vesaire. Araştırıyorsun. Bilgiye ulaşabiliyorsun şimdi sonuçta şeyle vesaire. Bu tip organizasyonlarla ilgili bilgi sahibi de olabiliyorsun. Ne zaman oluyor, nerede oluyor? Ben de seminerlere katılmaya çalışıyorum. Gidip orada sertifikadan çok bilgiyi almaya çalışıyorum orada. Ha, tabii sürekli takip etmen gerekiyor. Kendim de bir yandan spor da yapıyorum. Kendim de deniyorum bir takım işte bir lastik vesaire bilmem. Ha, ben nedir gelişirken eksiklerim? Fiziksel bakıyorum o zamanki potansiyelime, fiziksel potansiyelim gerçekten 3 numara oynuyordum. Daha güzel, daha iyi malzemeymiş. Daha iyi, bunun nedir bu fiziksel doğru bilgilerle, antrenman bilgisiyle çok daha kaliteli bir hale getirebilirmişiz kalp şeyimizi, aerobik yapımızı.
Hı hı.
Tabii işte bunların üzerinden işte bu fark bu. Bunların hiçbiri o zaman yoktu. Tamamen adam canı öyle koşun diyordu, koşuyorduk. Zıplayın diyordu, zıplıyorduk. Basketbol işte bacak arası bilmem ne yapıyordum falan filan. Öyle değil şimdi. Tamamen patlayıcıya da dayalı. İşte kilo al diyorlar. Kilo alıp ne yapacağım? Sıçrıyorum. Sıçradığın zaman bir de düşüyorsun yere.
Evet.
Bunun bu şey var, yer çekim var yani. Ondan sonra <laughs> hiç düşünmemişler kardeşim bunları. <laughs>
<laughs> Abi bak burada
Abi şimdi senin boyu da
Biz düşünüyoruz bunları şimdi yani.
benim şimdi Ay.
Araştırıyoruz, yapıyoruz vesaire.
<laughs>
<laughs>
Abi burada şimdi sen mesela bunları diyorsun, bir de bu işin yani belki Türkiye'deki en top, en üst seviyede yapan adam senin abin abi. Ve sen onun yanına gidip o takım kaptanı olarak genç Bandırma Kırmızı'ydı hatta o zaman, yanlış hatırlamıyorsam abi adı.
Evet.
Sen onlara kaptanlık yaparak Bandırma Kırmızı'ya döndü sonra.
Genç Banvit adı Bandırma Kırmızı oldu, evet. Hı hı.
Abi orada mesela o çocuklarla beraber oldun. O abinin işte Ahmet abinin yetiştirdiği vesaire. Oradaki sen yapıyı gördün Banvit'teki.
Evet.
Şimdi oradan keşke orada başlasaydım, abimin elinde başlasaydım dedim mi?
Ya şimdi ben orada oyuncuydum ama yani sonuçta o benim için bir seçimdi.
Kaptan.
Evet. Orada yardımcı antrenörlük gibi de bir şey de yapıyordum. Çocuklara ne yapıyorduk? Orada antrenman, ekstra antrenman yapmak için vesaire oraya gelip gitmeler, sporcu nasıl yaşar, ne yer, ne içer, nasıl davranır. Onları da gösteriyorduk. Orada sadece basketbol şey değil. Sonuçta sahaya çıkmadan önce mental hazır olman, fiziksel hazır olman gerekiyor. Her gün olman gerekiyor gelişmek için.
Hı hı.
Sonuçta antrenör bir şeyi sana ne oluyor? Bir hareketi gösteriyor. İşte sen de yapıyorsun.
Veya başka bir öğretmensin, ne iş yapıyorsan yani. Birine bir şey gösterirsen onu gösteriyorsun. Ama geliştiren oradaki senin farkındalığındır. Belki o hareketi yaparken işte bir duruşunda sen senin biraz daha işte doğru duruşta 1-2 santim daha zor gidebilecek potansiyelin var. Ona gitmeli. Yani onu farkındalıktır bu da. Antrenman içi farkındalığı. Onu da sporcu olmadan öğrenemiyorsun. Sahaya çıkıp da şimdi şey var. Orada da biz işte sahaya çıkıp savaşıyorduk aynı zamanda böyle omuz omuza beraber. Ben zaten gelişimimi tamamlamışım. Onlar gelişen çocuklar.
Evet.
Orada gelişmeleri de orada eşlik ediyoruz onların gelişimine. Şahitlik ediyoruz. O da ayrı bir keyif veriyordu tabii bana. Sonunda bir de başarılı olunca benim için bana çok şey, çok öğretti bana mesela o sezon. İşte aynı oradan kazandıklarımızda oyunculuk, farklı takımlar, farklı oyuncular, farklı karakterler. Ama hepsinin özünde, temelinde yatan şey iyi, düzgün bir karakter ve farkındalık. Efendim.
Şimdi U13, U14 milli takımda da yardımcı antrenörsün diyebilirim.
U14. Evet.
U14. Ama alttan gelen oyuncu var mı? Bangır bangır bunlar geliyor birkaç sene sonra domine eder diyebileceğin oyuncular var mı?
Var. Şimdi şey var. Demir var. Demir'in soyadını hatırlayamadım. 2-3 tane oyuncu var. Ama tabii şimdi bu değişken, bu bir yolculuk.
Hı hı.
Bir adam adamak da gerekiyor kendine. Bu bir yolculuk. Olacak dediğin olmaz, olmayacak dediğin olur. Sakatlık vesaire işte ne de psikolojik durumlar olabilir. Daha çok küçükler.
Hı hı.
Yani şimdi falcı değiliz biz orada. Ama tabii fiziksel potansiyeli üzerinden tahminlerde bulunuyorsun. Orada hiç görmeden, hiç ortaya çıkmamış bir çocuk 16-17 yaşında başlar adam. Ne bileyim böyle acayip şeydir. Şimdi her basketbol oynayan çok mükemmel şut atmıyor.
Tabii.
İnanılmaz böyle fundamental da yok. Ondan sonra içeriği de artık basketbol artık herkes top kullanıyor. Herkes topu istiyor, elinde tutabiliyor, oynayabiliyor. Yani gidip de 1 numara işte 5 numara artık sadece screen yapan, devrilen, show up yapan, rebound alan, koşan şey değil de daha çok oyuna yön veren, şey takımın kaderine yön veren oyuncular da olabiliyor.
Hı hı.
Uzun 5 numaralar, 4 vesaire. Yani var. Potansiyeli olan çocuklar, heyecanlandıran şeyler, malzemeler var.
Ufuk abi biz Mert'le altyapıda oynarken 10 sene önce Tanjevic dönemi yani 1.90'ın alttaki hiçbir oyuncuyu neredeyse hiçbir milli takım havuzuna veya baba takımların radarına giremiyordu. Bu sistem hala devam ediyor mu? Yani gidip 1.80 Bobby Dixon'ı sonra yerli oyuncu yapmaya çalışıyoruz.
Yani şöyle, o tabii o birazcık da şey, o bir seçim. Yani onunla ilgili ben çok şey var, kocaman kulüpler. Herhalde oraya o seçimi yapan adamı da herhalde biliyordur ve bildiği vardır. Oraya da koyuyordur değil mi? Yani öyle bir sorumluluk veriyordur. Ama ya da bilmiyorum, o da ayrı bir konu, o da tartışılır tabii ayrı. Çok var kısa boylu oyunculardan, kısa size'lardan ama dediğim gibi içinden yırtıcı olan. Şimdi oluyor adam o süreçte çok darbe oluyor işte vesaire.
Ne kadar mental olarak ne kadar dayanabiliyor onu bilemem tabii. Dediğim gibi. Şimdi çok çok fazla olduğu için bizim zamanımızda bu kadar çok yoktu. Altyapı oyuncusu vesaire. İşte 42 bin küsur oyuncuya bir tarama yapıldı U14 için. Çok kişi öyle bir şey yapıldı, gözlemlendi.
Ben kadroya baktım, hani Gaziantep'ten, Ankara'dan, Büyük Kolej'den vesaire oyuncular gelmiş. Yani sadece atıyorum Efes'in, Fener'in, işte Beşiktaş'ın veya işte Karşıyaka'nın altyapıları değil de geleceğin yıldızları diye bir takımın oyuncusu falan da gelmiş yani.
Türkiye'nin her yerine.
Kampı mı diyorsunuz?
Evet, milli takım kampı.
Kamp tabii şimdi o kamptaki o gelen oyuncuların tamamı oldu veya bitti falan diye bir şey yok.
Hı hı.
Bir 20 oyuncu daha var. Onlar da değişerek kampa gelecekler.
Hı hı.
O süreçte verdik işte reaksiyonlar vesaire, takip. Sonuçta orada ciddi ölçümler yapılıyor. İşte mobilite vesaire açılarına bakılıyor. Takip ediliyor çocuklar yani. Hani orada geldi bitti artık onlar milli takım oyuncusu diye bir şey yok. O şeye kampa katılamayan, o seçmelerde olumlu sonuç alamayan çocuklar olabilir ama bu tabii her şeyin sonu demek değildir.
Hı hı.
Sonuçta bu dediğim gibi yolculuk. Biri iner, biri biner. <laughs> Yani ise ileriye doğru gidiyorsun. Kim artık sonuna kadar ayakta kalırsa
<laughs> O artık düdüğü çalar diyorsun abi.
o yani tabii o, mümkün olduğunca sistemin içinde kalmak için çabalayacak. Sonuçta ben de altyapılarda ben doğru düzgün basketbol oynamadım. Ama baktığın zaman oyak Renault'da 77 jenerasyonundan bir tek ben çıktım. Ki bizimki de maceralarla dolu yani. Biz de Allah'a emanet çıktık. Öyle çıktık da nasıl çıktık ben de bilmiyorum. <laughs> Battık mı çıktık?
Abi araya askerlik sığdırdın ya.
Sorma, bir de askerlik de yaptık.
Araya.
Düşün yani. Basketbol oynayabilmek için askerlik yaptım. Düşün yani. Biz nelerle uğraştık. Dediğim gibi bir sürü etken olabiliyor. Yani ne bileyim iletişim kuramıyorsun. Koçun olabiliyor. Bilmem ne olabiliyor. Ne bileyim. O sırada işte yıldız takımı bitiriyorsun. Genç takım koçu değişiyor. Onunla da iletişim kurmalısın. O bitiyor işte A takıma çıkıyorsun. A takım koçuyla çünkü orası da çok değişiyor. Orada da hedefler, başarılar yüksek olunca orada hiç acımıyorlar kimse kimseye. Yola devam ediyor mu edemiyor mu? Sen de adam ona bakıyor. Yoksa bay bay diyor hadi. Sen de oradan tekrar devam ediyorsun. Belki alt lige düşüyorsun. Arkadaşının morali, arkadaş dost burada bitiyor artık bireysel. Mümkün olduğunca yola devam etmeye çalışıyorsun. Düşe kalka vesaire. Ama hep kalkmak zorundasın.
Abi şimdi senin bu şey dönemlerine bir dönelim mi? Oynadığın dönemlerle ilgili atılan tweetlere bir dönelim abi. Bak bir tanesi o 19 Ekim 2013'te atılan bir tweet var seninle ilgili.
Eyvah neymişim ben ya? Ne yapmışım ben? Ne diyorsun?
İsyan etmiş bir tane arkadaşımız. 75 yaşındaki Ufuk Gürgen'den kaç turnike yedik yazmış.
Yapma ya.
<laughs> 2013'te 75 yaşındayken abi turnikeleri atıyormuşsun ya.
75 yaşındaysan 20 kaç yaşında olur hocam? <laughs> Böyle bana kafamı karıştıran sorular sorma bana. <laughs>
Abi mesela birisi de şey yazmış. Ufuk Gürgen Prkaçin asistleri yapıyor vallahi yazmış 2011'de.
Aa, sağ olsun. Fırkaç'ın büyük oyuncu.
Ama var. Gerçekten.
Onur duydum.
Abi şu ana kadar oynadığın en yetenekli basketbolcu kimdi?
Benden sonra. <laughs> En yetenekli oyuncu. Beraber oynadığım
Karşı takım da olur.
bütün altyapılar dahil mi buna?
Hepsi dahil abi.
Mehmet Okur. Aha, Boyakları'nda beraber oynamıştık o zaman.
Fena topçu değilmiş abi.
Daha ne olsun?
<laughs> Daha ne olsun be abi de.
Bitti, konu kapanmıştır. Hadi bay bay.
<laughs> Yani soru bitti. <laughs> Soru tıkandı.
Bitti abi. Mehmet.
Yani Mehmet Okur'un üstüne devam sorusu soralım.
<laughs> Oyak çok sevdim, çok şeydir. Mehmet çok kaliteli bir insandır çok.
Evet.
Yani dedim ya karakter olarak ne işte onu da gördük. Sonuçta iyi bir karakter.
Hı hı.
Çalışkan bir arkadaşımızdı. İşte gördüm nerelere geldi. All Star, NBA şampiyonluğu vesaire. Sonuçta ne yaptın değil, organizasyonun içinde var mısın yok musun? Önemli olan en önemli şeylerden biri de bu.
Hı hı.
Sonuçta yani içinde olmadan da bir şey olmuyor. <laughs> Ne kadar ne yaptığını eleştiriyorlar ama ne yaptı, neler yaptığı da ortada zaten.
Yani tam ya bence tam bir sporcu.
Money man.
Tam bir sporcu olarak düşünüyorum ben. Hani basketbolcu değil de sporcu olmuş olabilir.
Tabii tabii çok çalışkan, karakter falan müthiştir yani. Çok iyi bir insandır zaten.
Abi senin yanlış bilgimi bilmiyorum. İlk 99 NBA draftı mı var? Katılmadın galiba ama NBA draftın var galiba.
Ya ben öyle her şey katılmıyorum birader. Öyle <laughs>
<laughs> Evet.
dedim ne ayaksınız siz? Bana sordunuz mu kardeşim dedim beni böyle olsun.
Öyle, öyle yazıyor.
Yok ya öyle miymiş? All Star abartmışlar biraz.
<laughs> Öyle. Çünkü şimdi verdiğin tarihlerde sen 99'da askerdesin galiba abi.
<laughs> Ya ben 90 draft işte orada kaçırmışım ben. <laughs>
<laughs> Askerde olmasaydın abi şimdi.
Ben de diyorum neden kaçırdım draftı ya. Doğu Beyazıt'taydım o zaman.
<laughs>
Doğu Beyazıt draftlarına katılmıştım.
Abi sen uzak doğu draftı olmuşsun.
Ağırdır önünde. Tabii İshak Paşa Sarayı'nda parti yapmıştık hatta, çok iyi hatırlıyorum. <laughs>
Abi askerde boyunla ilgili bir sorun oluyor muydu? 2-0-5.
Oluyordu. Yani sorun mu oluyordu?
Yani artık komando, üst komando olurdun abi sen. Komando boyu.
En büyük sorunum saklanamıyordum. <laughs> Boyuma göre silah bulamıyordum falan. <laughs> Bana mızrak verdiler. Senin boyun anca bu olur dediler. Dedim bana tüfek falan verin dedim. Yok dediler, mızrak sana. O zaman dedi, sorun değil dedim ben dedim. Bununla da çözerim işi, problem <laughs> olmaz.
<laughs> Abi askere giden herkesin postalları 1-2 numara büyük olur ya. <laughs> Senin küçük müydü?
Yo benim şeydi. Vallahi ben buluyordum ya. Çok şanslıydım o konuda. <laughs> Her şeyde şey, onda şansım tuttu. <laughs> O benim motive askerliğim bitti o sayede. Bu bot bulabiliyorum diye çok mutlu oldum. Moral motivasyonum yükseldi. Askerliği bitirdik.
Ama abi senin de boyuna göre hani ayak numaran çok büyük değildi abi. Bence en büyük şansın o herhalde.
Evet abi. Yani tabii şey değil. Ama daha büyük olmasını isterdim şahsen. Hani atletik sebeplerden.
<laughs> Twitter'da bir şeyde çok denk geldi. Birisi sana hayıflanmış abi.
Ne demiş?
Maç esnasında büyük ihtimalle şey yazmış. Ufuk Gürgen de keşke kıpırdansa <laughs> yazmış.
Yapma ya.
Bir şey yapmıyordun herhalde abi böyle. Köşede falan bekliyordun. Sıkmıyordun abi o top of the key'den üçleri yapıştırmadın herhalde ondan.
Hayır. Abi artık orada Nirvana yola kıpırdamadan oynuyordum. Düşün bak sahadayım kıpırdamadığıma göre. Telepatiyle falan böyle. Biyoenerjiyle hareket ettiriyordum her şeyi.
Abi bizi dağıttın ya.
<laughs> Gerçekten abi. Asker.
Ne demek istediğimi hiç anlamadım ben orada da. Ne diyeyim ben şimdi ona?
Ya büyük ihtimal sayı asist rebound kısmında geride kaldığın için abi <laughs> büyük ihtimal kıpırdansa maç alırız gibi.
Evet.
Hayır. Olabilir.
Ama abi bak 2016'da bile şunu yazmış birisi senin için. Ufuk Gürgen'in demiş olduğu takım lig çıkar. Bu 2011'den beri böyle. Öyle bir durumun var değil mi abi? Her gittiğin takım lig çıktı neredeyse.
Ya benim her gittiğim takıma çok birazcık iddialı olur. Sonuçta gittiğin zaman çıkmak için kurulan organizasyonlara <laughs> gidiyorduk yani. Tabii orada gidip de ben hop gelip de hadi çıkıyoruz falan diye öyle bir şey olmuyor tabii.
Sıkı tutunun çıkıyor.
Abi ben orada şunu merak ediyorum.
<laughs> Tutunun bana düşmesin kimse. Çıkıyoruz şimdi.
Bu futbolda da var ya, Murat Yıldırım vesaire var. Alt ligden üst lige çıkarıyorlar takımı. O sezon sonu o ne oluyor orada? Hani atıyorum bazı futbolcular kendi ayrılıyor alt lig veya basketbolcular alt ligde devam etmek için. Hani orada ücretini yükseltmiştir artık. Oranın şampiyon oyuncusudur. Veya bir de gönderilenler var ya, bir hevesle çıkıyorsun oraya, kadroda devam etmiyorsun. O nasıl bir şey? Onu çok merak ediyorum ben açıkçası.
Yani şöyle o birazcık da şey yani çıkıp o da bir seçim yani sözleşmeyle de alakalı. 2 yıllık sözleşme yapmayıp 1 yıllık sözleşme yapıyorsun. Ondan sonra 2 yıllık yapıyorsan kalıyorsun tabii de yani eğer potansiyelin varsa bir üst lige adam ona göre anlaşıyor seninle. Ama şöyle bir tercih de yapabiliyorsun. Ben mesela nedir o? Ben o dediğiniz yıllarda kaç dedin sen abi? 2000.
2010, 2011. Ya 2011'den 2016'ya kadar abi.
Ha, o yıllar işte o 30 yaşındaydım düşün yani o potansiyelde olduğumuz zaman. Ondan önce sakatlıklar, aşil tendonum koptu, iki diz ameliyatı oldum falan filan filan. O süreçte ondan önce de bir çıkmışlığımız var tabii Samsun'da vesaire. İşte Renault'da yine Banvit'te bir çıkmıştık. 3 defa çıkma şansım oldu ondan önce. Yani şimdi baktığın zaman o yaştan sonra gidip de ben kenarda oturacağım ama bu çıkmaya kurulan takımlarda da şimdi tek yabancıydı o zaman. Bir de bir size olarak falan vesaire kuvvet, tecrübe olarak da daha potansiyelimiz de o lige göre iyi olduğu için ne oluyordu? Bir yabancı daha gibi oluyordu. Hani tam o şey olmasa da diğer takımlara karşı avantaj sağlıyordu.
Evet.
Yani her takımda bizim gibi potansiyel o zaman şeyde de para da yoktu alt liglerde.
O yüzden ben kendi adıma konuşuyorum. Üst lige gidip kenarda oturacağım. Orada takım çıkartıyordum. Prim vesaire bilmem ne. Daha çok para kazanıyordum hem.
Hı hı.
Daha çok keyif alıyordum. Çıktım mı lige ne oluyor işte? Sonunda yani bir maça düşünsene, koca bir sene çalış. Onu da ki yaşadığım o duygular, haz. Bir üst ligde kaç tane kupa kaldırabilirim yani? İşte Efes'te Fener'de oynayacaksın. Onda da bizim şeyimiz yok. Potansiyelimiz yetersiz. Ondan sonra oralarda hem onun tadını, keyfini de çıkartıyorduk. O da ne oluyor? İşte lige çıkıyorsun, çıktın diyelim, şampiyon oluyorsun falan. Kaldırıyorsun kupayı. İşte 6-7 saat onun da kafası. Sabah ertesi gün bir sonraki senenin organizasyonu yapılıyor hemen ertesi gün. Biri geliyor, biri gidiyor vesaire falan filan. Bitiyor yani, ona şey oluyor. Psikolojik olarak ben açıkçası hiç etkilenmiyordum <laughs> yani.
Atıyorum birincilik deyince, TBL deyince benim aklıma gelen iki oyuncu oluyordu. Biri sen Ufuk Gürgen, ikincisi de Berent Kavaklıoğlu. Yani hiçbir değişmeyen birinci ligin, ben de TBL deyince akıllarda canlanan işte 1 numara 5 numara gibi de hesap edebilirsin yani.
Yani vardı ya işte o zaman Hakan Yapar vardı.
Mahir Bayrak vardı.
Hı hı.
Vardı ya çok böyle şey ama dediğim gibi daha çok ligde oynamayı tercih ediyorlar. Yani ligde de ne oluyor? Ligde oynadığın zaman zaten playoff'a girdiğin zaman orta seviye bir takımda büyük başarı.
Hı hı.
Yeter ki ligden düşme. Orada oynuyorsun, çıkıyorsun. 10-15 dakika oynuyorsun. Babalarla oynarken zaten yenilsen de problem olmuyor. Çünkü onlar koca kulüpler, 30 milyon euro harcamış adam.
Hı hı.
Maçı da canlı yayınlıyorlar. Orada o ayrı bir keyifli oluyordu. Çıkıp çok rahat, relax çıkıyordun maça. Abi bir atmaya baş, aa giriyor falan <laughs> filan, o rahatlıkla oynuyorsun ya. Atayım bari falan diyorsun. <laughs> Atıyorsun, bir iki daha giriyor falan. Canlı yayın. Allah bereket versin. Bir sonraki senenin de şeyi <laughs> orada oluşturuyorsun. Portföyünü.
<laughs> Abi bu şimdi mesela sen kendinden örnek verirken şöyle dedin. Ben daha çok süre alıp daha çok sorumluluk almak için aşağıya gittim. Burada mesela bizim genç altyapıdan çıkan çocukların da hedefinin aslında bir alt lig gibi görmeyip orada daha fazla süre almayı.
Evet.
Belki TB2 ile artık orası olabilir. Çünkü TBL'de de abi artık iki tane yabancı var ve genelde hep onun üstüne dönüyor. Böyle bir şey yol çizmeleri daha önemli değil mi sence?
Örneği var zaten. Buğrahan Tuncer var şimdi baktığın zaman A milli takıma kadar.
Evet. Evet.
Doğuş Özdemiroğlu var. O dediğini yapıp işte buna pilot takımlar kuruluyor bunlar için.
Evet.
İşte biri tek Banvit diyelim. O da kapattı işte saçma sapan sebeplerden.
Hı hı.
Var bunun örnekleri zaten. Pertevniyal yaptı, Efes yaptı Pertevniyal'de yıllarca. Ya bu bireysel olarak bence doğru bir seçim olur. Gidip orada kenarda oturmaktansa ligde Alt liglere gidip birazcık da o tabii biraz emek istiyor orası.
Hı hı.
Stresli, yorucu, risk şey yapıyorsun. Menajerlerin de yönlendirmesi olabiliyor. Yani orada parayı 100 lira az kazanırsın, 50 lira az kazanırsın. Ama dediğim gibi uzun vadede büyük yatırım yapmış olursun kendine. Yani o süreçte tabii gidip orada oynamak da yetmiyor. Bu plan, proje, yatırım yapmalısın. Adam bina dikiyor, demiri, çimentoyu vesaire çıkabilir misin binaya? Hayır. Onun demiri, çimento nedir bu? Fizyoterapistten tut kondisyonerine kadar, diyetisyenine kadar, yediğin yemeğin içeriğine kadar vesaire planlar, bir program yapmalısın yani bir plan yapmalısın. Yani tabii bunların ya da bunlar da olmalı dediğin gibi o tercihi yaparken.
Hı hı.
Yani bu işler öyle tesadüf olmuyor. Olan da artık olmuyor. Çok fazla şeyi yok. Dediğim gibi yani bunları bu şey yaparak, bu tip organizasyonlar yaparak kendin için başarılı olursun.
Abi,
Eminim olacağını tabii şanssızlık yaşamazsan.
ben bir Bandırma konusuna geleyim abi. Ben süremiz de son 5-6 dakikamız kaldı. Bir Beşiktaşlı olarak Ahmet Gürgen'in Beşiktaş'a gelmesini sevindim. Çok sevindim hatta.
Evet.
Sonunda bir oyun aklı diye bir şey oldu en azından bir organizasyon. Ama şimdi bizim küçüklüğümüzden başlayıp Mert'le bir banvit ekolü diye de bir şey vardı. Altyapıdan başlar üst takıma kadar.
Evet.
Üst takım ilk 5'i zorlar. Alt takımda Türkiye'de parmakla gösterilen bir yer. Şimdi Bandırma'da ne oluyor abi? Banvit bitti, yani organizasyon bitti mi? Yani banvit, çünkü Bandırma bakılan bir yerdi.
Şimdi Bandırmanın dışından işte İzzet var.
Hı hı.
Burada da potansiyel var. Her yerde var. Ben olduğuna inanıyorum. İlla bir şekilde doğru bir kişiler dokunduğu zaman. Şimdi burada da basketbol okullarında da öyle ikna edemiyorsun insanları tabii. Antalya'da ne kadar olursa burada da bu kadar olur diyeyim ben yani. Sayı olarak olmasa da potansiyel olarak.
Hı hı.
Antalya'da çok potansiyelli çocuklar var ama işte değil mi, mental olarak çocukları hazırlayamadığın için maalesef işte ben de oradaydım Mert'le beraber.
Hı hı.
Siz de oradasınız.
Beraber 3 deplasman yaptık abi.
Gördüm. Değil mi?
Güzeldi ama bize. <laughs> En güzeli Malatya'ydı.
Yani biz de orada basketbol okuluyla gittik. Türkiye Şampiyonası'na gitme şansımız oldu.
Aynen öyle.
Antalya Osmanlı'yla sağ olsunlar orada. Yani ben yapmadım o sonuçta. Orası o organizasyon vardı. İşte Mert'le beraber biz de bir emeğimiz olmadı mı? Oldu tabii ki ama sonuçta doğru organizasyon olduğu zaman doğru işler oluyor. Onlardan biri de oradan işte kim var? Agik var. Agik gidiyor işte.
Hı
Osmanlı gidiyor. Bunlar ne olursa olsun sonuçta gidip Türkiye Şampiyonası'na gidiyor mu? Gidiyor.
hı.
Antalya'nın içindeki problemleri artık Antalyalıların çözmesi gerekiyor tabii de. Ondan sonra
Abi biz, <laughs> bir senede Ufuk abi <laughs> Antalya'da görebileceği her şeyi gördü. <laughs> İl dışından gelen antrenör olarak.
ben gerçekten orada başladım ilk. Tabii Antalya'da orada başladım. Basketbol okulunda başlamak bir travma tabii orada.
Evet.
Şey değil yani. Basketbol okulunda başlamak travma değil de yani şeyde çevredeki organizasyon da öyle olduğu için Ondan sonra, yani insan, veliler vesaire çok işin içinde olduğu için travmadan kastettiğim o yani.
Hı.
Şimdi oyunculuktan birden orada o şekilde ben çocuklarla ilgileneceğimi zannediyorum. Daha çok velilerle ilgilendik orada. Çocukların bir şey yok. Çocuklarla antrenman yapıyoruz bilmem ne. Gayet düzgün işlerimiz yolunda gidiyordu.
Ufuk abi şimdi sana Mert Hoca'yı, Mert Koç'u sorayım. Mert Koç şimdi biraz işin medya tarafına geldi. İhsan Bayülken, küçük İhsan Bayülken gibi <laughs> benzetmesi yapıyorum ben hani.
Evet.
<laughs> Antrenörlük de yapıyor. Mert Hoca'nın geleceği nedir? Nasıl görüyorsun Mert Alpaydın'ı?
Vallahi YouTube bükücü gibi duruyor orada. Kardeşim çok kaliteli bir insandır.
Evet.
Antalya'da gerçekten dostum, arkadaşım dediğim biridir kendisi.
Aynen. O muhabbet orada gider.
Abi ağzına sağlık. Mert ağzına sağlık. Güldük, eğlendik.
Ben de Ufuk abiye teşekkür ediyorum yani. Bizi kırmadı geldi sağ olsun.
Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Vallahi abi.
Dilediğiniz gibi olur. Başarılı olursunuz inşallah.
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 Olacağınıza da inanıyorum. Güzel bir ekip olmuşsunuz.
Teşekkürler abi. Ya işte basketbolu elimizden geldikçe konuşmaya çalışıyoruz diyelim.
Sağ ol abi.
İkili sıkıştırmanın bu bölümünün sonuna geldik. Herkese iyi günler.